Abi yarın öğleden sonra kimseye söz vermeyin. Sizi bir yere götüreceğim.
Nereye? Yemeğe mi?
Yok abi, falcıya.
Hayda iyice sapıttın sen ya. Ne falcısı oğlum ya?
Abi falcı bahane. Falcıya bir hatunlar geliyormuş. Harika.
Nasıl ya?
Şöyle.
Ya oğlum sen harbi kafayı yemişsin ya. Yok kardeşim ben gelemem ya.
Yapma abi ya. Hadi kırma beni ya.
Of. Tamam anasını satayım. Yapmadığımız bir bu kalmıştı zaten. Tamam yarın buluşur gideriz.
Harika. Bekleyin kızlar. Biz geliyoruz. Pardon. Ee, şu adresi bize tarif eder misiniz?
Tabii ki.
Merhaba abiler.
Merhaba.
Polis!
Buyurun benim.
Çantamı çaldılar, şikayetçiyim.
Biz mi? Biz bir şey Anlaşıldı, anlaşıldı.
Evet, bunlar.
Toplayın, toplayın.
Bir de polis Olay bittikten sonra gelir derler.
toplayın. Toplayın, alın, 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 toplayın.
Ama
toplayın.
Allah Allah. Bir şey yapmadık ki.
Ulan nedir sizden çektiğim be? Biz yeni bir başlangıç yapalım dedik, başlangıcın başına bak.
Başlangıç derken?
Oğlum şu kelimelere takılıyorsun ya, öldüreceksin beni ya. Ulan iki günde iki defa içeri girdim.
Abi biz kader mahkumuyuz ya.
Lan gerizekalı ne kaderi? Bununla kala kala sen de bunun gibi oldun iyice. Biz bok yolunun mahkumlarıyız. Bunun kadın düşkünlüğü yüzünden biz buradayız. Zaten insanın başına ne gelirse ya meraktan ya...
Öyle deme abi. Yani ben ne yapıyorsam bizim için yapıyorum.
Hadi lan oradan, bizim içinmiş. Uç kurum için yapıyorum desene şunu açıkça. Yok arkadaş bitti tamam. Biz mahvolduk. Biz sittin sene burada yatarız.
Demek bunlar ha? La siz hiç utanmadınız mı?
Utanmıyor musunuz derken komiserim?
Komiserim değil oğlum. Baş komiserim.
Vallahi biz bir şey yapmadık komiserim. Başkomiserim.
İsmail. Oğlum yine mi sen? Lan sen bana şaka mısın lan? Bu da mı göründüğü gibi değil İsmail? Ha?
Şimdi değil desem joker hakkımı kullanmış olurum herhalde.
İyi. Tamam biz başlayalım o zaman ya.
Ee, başlayalım derken?
Yani ıslatmaya diyorum. Ya da yok ya. Gerek yok. Siz konuşacak gibi duruyorsunuz değil mi?
Konuşacak gibi derken?
Yok biz dalalım en iyisi ya.
Oğlum derken?
Şu kelimelere takılıyorsun ya, beni öldüreceksin ha. Ama bu sefer gerçekten öleceğim galiba.
Bunu böyle hani konuşarak çözemez miyiz?
Neyse. Haydi çıkın bakalım.
Çıkın derken?
Bildiğiniz çıkın oğlum işte. Girdiğiniz gibi çıkın gidin. Serbestsiniz.
Abi dışarıdan mı döveceksiniz?
Yok be oğlum da ne dövmesi ya. Şaka yaptım lan, şaka yaptım. Şaka şaka. Nerede o eski hortumlar değil mi? <laughs>
Vallahi mı?
Vallahi sizin esas gaspçıyı bulmuşlar. Siz serbestsiniz, çıkabilirsiniz. Daha iyi.
En büyüksünüz abi ya. Türk polisi işte budur abi, budur ya.
Tamam, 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 tamam. Haydi, haydi abartmayın. Tamam, haydi. Haydi çıkın, haydi. Haydi dur İsmail, dur bir dakika, dur, dur. Ben bir şeyi gerçekten çok merak ediyorum. Onu bir sormak istiyorum. Gerçekten bu kadar şanssız mısın? Yoksa sende bir ibnelik mi var?
Ben de anlamadım.
La bu kesin ibne.